Dolaşmamış olur. Bunu buradan takıyoruz. Bunu takarken bastırarak takıyoruz. Çıkartacağımız zaman gri bir tuş var. Buna bastığımız zaman kendi kendine çıkıyor zaten. Çalıştırma şekli buradan on off artı damla. Bu tuşlara birer kere basıyoruz. Bu şekilde birer kere bastığımız zaman makine su vermeye başlıyor. Su verdiği zaman başlıyoruz fırçalamaya. Leke olan yerden biraz fazla geçersiniz. Yoksa bu şekilde rutin yapmanız yeterli olur. Komple fırçaladıktan sonra tekrar damla tuşuna basıyorsunuz. Damlaya bastıktan sonra artık makine su vermeyi kesiyor. Sonra buradan beş altı kere artıya basıp makinenin gücünü en üste alıyoruz. Hafifçe bastırıp buradan çektiriyorum. Bu şekilde yapmanız yeterli oluyor. Sonra şuradaki gri tuşa basıp bunu çıkarabilirsiniz. Bunu çıkarttıktan sonra şu küçük olan parçayı takıp bu kol dayama yerlerini veya şu ufak yerleri yapabilirsiniz. Çalışması aynı. Sadece bu diğer parçanın küçültülmüş hali. Aynı şekilde küçük hali. Bunu bu şekilde çalıştırıp böyle ufak ufak da yapabilirsiniz.